Bize göre hiçbir asgari ücretlinin alacağı ücret bu kişinin bütün ihtiyaçlarına yetecek ücret olan bir rakamın altında olmamalıdır ki bu rakam 34 bin lira civarındadır. İnşallah bu devrim tamamlanır ve Suriye halkı Arap, Kürt, Türkmen, farklı farklı etnik veya inanç gruplarına mensup insanların tamamı onurlu bir şekilde, insan haysiyetine yaraşır bir şekilde hürriyetlerine kavuşurlar, zulmü bir daha yaşamazlar diye temenni ediyoruz. İnşallah bu devrim tamamlanır ve inşallah orada huzur ve sükunet avdet eder. Bir daha o karışıklıkları, o katliamları oradaki halk yaşamaz diye temenni ediyoruz. İnanıyorum ki oradan buraya gelen Suriyelilerin önemli bir kısmı kendi vatanlarına, kendi topraklarına dönmek isterler. Hepsi mi gider? Belki bazıları gitmek istemeyebilir. Ama ben inanıyorum ki çok büyük bir çoğunluk döner. Herkes kendi vatanına dönmek, kendi vatanında yaşamak ister. Orada anıları vardır, orada belki mülkü vardır.